Evet arkadaşlar, bugün kendi tostumu yapacağım. Yani hep annelerimiz yapar ya tostu. Bu sefer ben yapacağım. Şimdi aslında küçükler yapmaz ama ben yapacağım. Belirli bir yaş sınırı var. Ona göre yapacağız. Şimdi malzemeleri söylüyorum. Bir tost ekmeği, iki kaşar peynir. Şimdi gelin. Kaşar peynir nerede? Ha, burada. Yok, bu şey. Kuru peynir nerede ya? Şu kesilen.
Şurada. Altında.
Heh. Evet. Peynirimiz bu. Şu sert peynirlerden. Şimdi bir de sucuk alacağız. Sucuk nerede? Sucuk dolapta olur mu ki? Heh. Şurada. Bir de ketçap alacağız. O değil. Tostta mayonez olur mu? Tamam. İçi var. İnşallah doldur. Evet. Malzemelerimizi şimdi buraya getiriyorum. Sen buradan mı kardeşim? Malzemelerimiz bir tost ekmeği, bir kaşar, iki sucuk ama üç sucuk, 4 ketçap, 5 mayonez. Ben aralarında en çok ketçap severim. Şimdi ilk önce şeyimizi açalım. Evet. Şöyle dökülmez inşallah. Evet, şimdi burada iki tane var. Şeyleri alalım, malzemeleri. Evet, sucuğumuzu aldık. Açalım sucuğumuzu. O değil küçük, yani küçük yaşlılar yapabilir ama çok küçük olmasın. Yani 7-8 yaşlarında olabilir. Ulan ne olmuş? Buradan devam edeyim mi kesmeye? Çünkü neyse. Buna çok da şey yapmayalım, takılmayalım. Keselim şöyle. Kesilirse.
Biraz kalın oldu sanki.
Tamam, ortadan ikiye keseriz. Oh, tamam. Şöyle keselim. Bir de o kadar uğraşıyorum, emek. Bir de kanalıma abone olup like atarsınız. Bu emeğim çok olur. Yani siz de emek yapabilirsiniz bu emeği. <laughs> Burada bir espri katayım dedim. Bu ne? Bu çöp mü? Heh. Atalım. Oradan ikiye keseceğim. Birazcık yardım eder misin?
Hı hı. Tut kamerayı, ben keseyim.
Burada aslında benim yapmam gerekiyor. Tabii onu ben yapamadığım için babam yapacak.
Burada şimdi 3 parça oldu. Bir parça daha yapalım.
Şeyleri, kenarları. Ha.
Kabuğunu da soyduk.
Şimdi devam bende. Ha. Bunu nasıl halledeceğim ben?
Onu ben yapayım.
O ama ilk önce malzemelerin koyulması gerekmiyor mu? Bir de malzeme...
O arada ısınır.
Tamam, ısınsın. Şimdi hızlı hızlı devam edelim biraz. Yani birazcık fazla çok hızlı ısınırsa yanma ihtimali olursa. Evet, birazcık hızlı biraz. Hemen peynirimizi çıkaralım. Üflenmiş mi lan bu? Burası yeşil lan. Normal mi yeşil olması?
Yeşil değil ki, salatalıkla kesmiş hani.
Şimdi
Çok büyük. İnce kes biraz. Şöyle koyarsan daha rahat.
böyle şunu peçete verir misin şuradan? Hızlıca.
Tamam. Elin kesilecek.
Şimdi.
İnce kes. Çok kalın kesme.
Böyle.
Hı hı. Bastır, o kesilir.
Heh. Şimdi.
Bunu da ikiye böleyim, sen tut.
Ben bölebilirim ki.
İkiye bölmeyeceğim. Yani iki parçaya ayıracağım.
Ha.
Biraz kalın kesmişsin ya. Şöyle yapalım. Yoksa iyice erir.
Bir her yere bulaşır.
Evet, her yere bulaşır.
Kamera işi sende şu an. Evet. Buraya koyuyorum.
Önce istersen o şekliyle koy. Sucuklar şey olsun. Birazcık kızarsın.
Ha, şimdi
Bunları koymadan önce bunu tost makinesine koy. Kaldırıp. Yok, onu da koymadan önce.
böyle mi koyayım?
Hı hı, öyle. Tost makinesini kaldır. Ortaya bırak. Ortaya doğru. Elin yanmasın. Evet.
Basır mı? Böyle iyi, tamam.
Hı hı.
Şimdi kaşarımızı o zaman bunun üstüne koyalım.
Kaşarı sucuğun üstüne koyarsın bence.
Tamam, birazcık bekleyelim.
Ona mayonezle ketçap sıkabilirsin.
Şimdi mayonezli ketçapı da kameraya alalım. Benim adım ketçap, bu da mayonez. Benim adım da mayonez. Heh. Kukla senaryosu koyayım. Tamam. Şimdi bu ısınsın.
Kaldır bakalım ne olmuş.
İyi mi?
Yok, biraz daha. Ses gelene kadar kalsın.
Cızır.
Hı hı.
Cızırtı.
Evet.
Tamam. O zaman arkadaşlar sizinle birazcık konuşalım mı yani isterseniz? O değil, okullara biliyorum okullar birazcık zor. Bir sınav haftası galiba değil mi? Sınav haftası. Bir dakika dur. Bak getirin kamerayı. Kamerayı getirin, duyuyor musunuz?
Biraz daha.
Evet. Böyle cızırtı sesini gelene kadar bekleyin. Böyle o değil, ben eğer siz de böyle yapmak istiyorsanız bizi izleyebilirsiniz. O değil, bazı insanlar bizi böyle bak ne olsun mi? İzliyor geçiyor. Ben bunları sevmiyorum.
Ne yapsın istiyorsun?
Böyle bildiğiniz abone olsunlar, like atsınlar.
Hı.
Yani biz de aslında para kazanmak için
Yok, para kazanmak için yapmıyoruz.
para kazanmak için yapacağım ya ben.
Yavaşça kaldır. Çok yavaş. Bırak şimdi.
Oo.
Bırak.
Çok güzel. O değil, nasıl sucuğu nasıl alacağım? Hani şeyi nasıl alacağım?
Almayacaksın.
Ha?
Kaşarları üstüne koyacaksın. Bunun üstüne ketçap mayonez sık birazcık.
Tamam.
Onlar orada cızırdarken. Ve küçük kaşıkla istersen üstünde şöyle bir şey yaparsın.
Şöyle.
Döktükten sonra. Veya şöyle küçük bir dök. Küçük. Evet, o da olur.
Tamam, böyle iyi mi?
Birazcık daha. Boş yerlerine. Heh. Çok güzel. Tamam.
Oh, bile şekil çıkardım ya.
Mayonezi de dök.
Mamma mia. Üstünden geçeyim mi mayonezi? Tamam. O değil aslında kameraman babam. Arada böyle seçiyoruz şimdi. Şöyle.
Yukarıdan sık.
Tamam.
Ben bir yer...
Evet arkadaşlar, şimdi sucuklarımız halledildi.
Hı hı.
Baba burada yer... Ha, doğru. Şimdi ne yapacağım? Nasıl bunu çekeceğim?
Kaşar çekmeyeceksin. Kaşarları üzerine.
Şöyle ince kaçıralım.
Evet. Hı hı.
Çok da ince gözükmüyor. Zaten aynı şey.
Birini sağa, birini sola veya birini öne, birini arkaya.
Ortaya attım.
Orta olur mu? İki tane. Hı hı.
Çok
Diğerini de.
çok diyebilirsin. Şimdi bunu nasıl zigzag.
Ters çevirip üstüne kapat.
Zigzag diyorsun ha? Zigzag. Hop.
Hı hı.
Tekrar koyayım mı?
Kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Bir bakalım. Az önceki yaşanan tarih olaydı. Bence bayağı güzel gözüküyor. Az önce şöyle oldu. Böyle gidiyorum, tamam mı? Şuraya dokundum. Orası sıcak ya. Sıcak olduğunu bilmediğim için böyle dokundum, elim yandı. Şu an orada buz var. Gösterir misin? Böyle elimi falan buza tuttum yani. O öyle metali ellemeyeceksiniz, ısınıyormuş. Ya da motoru orada öyle oldu.
Evet. Altında onun rezistans var, ısıtıcı. Elini göster.
Evet. Heh, şöyle oldu arkadaşlar.
İyi, büyük bir şey yokmuş.
Yani çok da bir şey yok.
Hemen soğuğa tuttuk.
Allah Allah.
Evet. Şimdi spatulayı orta çekmeceden al istersen.
Orta çekmece. Spatula nerede?
Bence hemen göreceksin. Şu büyük taraf.
Orada nerede? Ha, bu.
Evet.
Tamam. Şimdi durdu şunu.
O önemli değil. Şuradan ben sana bir tane şey vereyim.
Ya sen halletsene bunu. Ben halledemeyeceğim.
Yok, halledersin.
Ya.
Aynen. İttir sonuna kadar. Oraya sıkışınca içine girer. Heh. İttir, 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 ittir. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi tostumuzu çıkardık. Şimdi fişi çekeceğiz. Ama çekersin baba.
Onu ben çekeyim.
Ha, çektik. Yoksa yanma ihtimali var. Şimdi tostumuz burada arkadaşlar. Bir gezebilir miyiz kamerayı? Evet. Spatula ile aldık. Şimdi bunu şöyle tezgaha götürelim. Atalım mı buraya?
Hı hı.
Tamam. Allah. Şimdi tabağımızı alıyoruz. Tabak çok, çok sıcak. Elimiz. Tamam. Bunu da şöyle koyalım. Şimdi her şeyi yerli yerine koyacağız. Ondan sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tostumuzu koyduk. Şimdi bunu keseceğiz, böyle yiyeceğim. Sonrasında bekleyeceğiz. Hepinize afiyet olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bye bye.